Merhaba, bugün size Kadın isimli şiirimi okumak istiyorum. Şiirin bende şöyle bir anısı var. Sayın Diksiyon Hocam Cihangir Göker Bey'den bu şiirimi okumasını istemiştim. Hatta bir müşteri ziyaretim esnasında Ankara'da kendi yerini ziyaret etmiştim ve beni kırmadı, bu şiirimi okudu. Cihangir Göker Bey hocamın sesinden şiirimi YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Kendisine bu vesileyle Allah'tan rahmet diliyorum. Yattığı yer nurla dolsun inşallah. Hepimizin gerçekten çok çok sevdiği bir hocaydı. Gerçek bir insan, gerçek bir dost, gerçek bir lider ve gerçekten motivasyon konusunda da çok yetenekliydi. Bizi hep cesaretlendiriyordu. Şiir okutuyordu bize sağ olsun. Ve her birimizin okuyuşu içinde çok güzel şeyler söylüyordu. Allah rahmet eylesin. Çok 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 sevdiğim bir hocamdı. Ve ben hatta şiirlerimi yazarken kendisine de gönderiyordum. Fikir alıyordum hocamın fikrini de çok soruyordum. Allah rahmet eylesin. Ben bugün kendi sesimle bu şiirimi okumak istedim. Hocam inşallah beğenirsiniz siz de. Yani beni gördüğünüze ben inanıyorum. İnanıyorum. <laughs> Gerçekten inanıyorum. Kadın, habersiz her şeyden açtı o güzel gözlerini dünyaya. Şaşkın, korkulu ve anlamaya çalışırken buldu kendini. Ama sıcak bir kucak sarmaladı onu. Unuttu endişelerini, korkularını. Yıllar geçti, serpildi, güzelleşti. Değişiyordu çok şey hayatında. Erkek denen bir varlık vardı artık etrafında. Garip, hoyrat, talepkar ve yıkıcı. Üstün olduğuna inanan, ezen ve sömüren.
Oysa öyle demiyordu yaratıcısı. Kimse kimseye üstün değildi. Aslında ancak takva ileydi üstünlük. Anlamak zordu. İnsan denen varlığın kendi cinsine yaptığı bu zulmü. Sanki erkek sevdikten sonra o da sevmek ve istemek zorundaydı. Aksi halde iftiracıydı erkek. Yok edici ve kırıcı. Ne olursa olsun karar verdi kendi doğrularıyla yaşamaya. Kime vardı ki bir zararı? Alın teriyle çalışması mı günahtı? Ya da samimi sevgisini söyleme cesaretini göstermesi miydi haddini aşmak, edepsiz olmak? O da insandı işte. Bir erkek kadar insan ve belki de, belki de daha da fazlası. Birbirlerini tamamlayan iki ruh değil miydiler? Sevgiyle yaratılmışlardı. Birbirlerine bahşedilmişlerdi. Neydi şimdi bu itilmeler, kakılmalar, yok sayılmalar, tecavüzler? Bu acımasız ayrım nedendi? Kendisi doğurmuyor muydu kadını da erkeği de? Ana olduğunda kutsal, eş olduğunda mı dayağı, tecavüzü, hakareti hak ediyordu? Ama işte aynı kişiydi zaten. O bir kadındı, o bir kadındı. Hem ana, hem eş, hem abla, hem de gerçek, gerçek bir dost erkeğine.